Sürmene pidesi hamurunun e, yoğruluş şekli, yani kıvamı, e, içerisinde kullanılan peyniri tereyağıyla, e, salamura yapılmış peyniriyle ve e, elle açılıp, hamurunun elle açılıp taş fırında odun ateşiyle pişmesi ile diğer bölgelerdeki pidelere göre farklı özellikler taşımaktadır ve e, farklı bir yöremize ait e, lezzet oluşturmaktadır. Ülkemizdeki diğer bölgelerdeki yapılan pide e, çeşitlerine göre daha e, içerisi suludur. Sunumunda kenarısına işte bir dilim ekmek veya işte pide verilerek sunum yapılmaktadır. E, lezzeti biraz daha farklıdır diğer bölgelerdeki pidelere göre. Pidemizin e, Sürmene e, pidesi olarak coğrafi işaret alması ilçemiz için, ilimiz için e, çok güzel bir olay. E, İnşallah e, bu ilçemizin tanıtımına büyük katkı sağlayacağını ben e, umuyorum.
Evet, pidemiz, bıçağımız ne kadar keskin olursa olsun ama pidemiz elle yiyilir diyoruz ve elimizle yiyoruz.
Pazar günü hava kapalı.
Sürmene ilçesinin şu anda iki tane coğrafi işaretli ürünü var. Birisi Sürmene bıçağı, biri de Sürmene pidesi. Sürmene bıçağını yaklaşık altı sene önce coğrafi işaretini almıştık. iki üç senelik bir uğraştan sonra Sürmene pidesinin de coğrafi işareti alındı. Şu anda coğrafi işaret belgesini Esnaf Odası ve Tarım İlçe Müdürümüz bize getirdi. Ne kazandırır ilçemize, ülkemize diye baktığımızda en azından e, turizm açısından bu bölgeyi gezen insanların coğrafi işaretli ürünleri almasında bir garanti gibi görülebiliyorlar. Özellikle bıçak hediyelik eşya olarak gelen turistler arasında alıp getirilen ürünlerimizden bir tanesi. Pide de bu bölgeye gelen turistlerin rahatlıkla Sürmene pidesini, coğrafi işaretli Sürmene pidesini yiyebilecekleri bir ürünümüz olarak, bir yemek ürünümüz olarak coğrafi işaretli bir ürünümüz şu anda.
Bu, bu bölgede, e, ilçemizde daha çok e, sektör açılmasına, daha kaliteli e, ürün turizm, turizm için gelenlere sunmamıza vesile olacak.
Evet. Kağıt versene bir tane.
Haydi. Hayırlı olsun.
İlçemize hayırlı olsun.
İlçemize hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Veriyorum.
Tamam. Ondan sonra
Burası neresi?